Aferin. Aferin. Aferin benim oğlum. Aferin.
İyi var isi
Güzel bir yer. Diğer berberlerden farklı değil mi? Burada oyuncaklar var, araba.
Baba.
Güzel. Sen de ağladın onu tabii. Oyuncak mı? Vay, ne güzel oldu. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Bak aa, kızım sen böyle güzelsin işte. Bak aa, sen ne oldu şöyle ayaklarını
Uzun yıllar okullarda kuaförlük alanında öğrenci yetiştirdim ve sahada çalışırken sürekli özellikle kendi çevremdeki kadın öğretmen arkadaşlardan çocuklarının tıraşlarıyla ilgili rahat edemediklerini, çocukların korkuları olduğunu ifade ettiler. Ben de bundan yola çıkarak bu işletmeyi kurmaya karar verdim. Burada özellikle tıraş korkusu olan çocuklarla yoğunlukla çalışıyoruz. Özel gereksinimli çocuklarla çalışıyoruz. Çocukların çoğunda maalesef tıraş korkusu var. Burada birbirleriyle oyun oynadıkları zaman ya da başka bir çocuğun tıraş olduğunu gördüklerinde biraz daha rahatlamış oluyor. Zamanla bu korkuyu yenmiş oluyorlar. Bizler dışarıdan bakınca çocukların neden korktuğunu çok anlayamayabiliyoruz. Ama bu korkunun altında birçok neden yatıyor. Buradaki nesneler, oyun alanları, bizim yaklaşımımız bu konuda çocukları biraz daha rahatlatmış oluyor. Bu yönde de zaten aileler bize geri dönüş yapıyorlar. İl dışından bile sadece tıraş korkusu olduğu için insanlar çocuklarını buraya getirebiliyorlar.
Yüzünü mü huylandırıyor? Kedi. Ben aslan yapabilirsin aslan. Kedi istiyor. Kedi. Istiyor. Baba.
Sen istersen tararız, istemezsen yapmayacağız zaten. Bunlar istemiyorsun.
Evet. Oo. Ne oldun sen?
Anne hala kızım.